Yine aynısı.
Yok görüntü aynı görüntü aynı olabilir ya.
İlk, ilk elini ben oynayayım, ikinciyi sen al. Ryu ile gireceğim bu sefer.
Başlangıç. Evet. Şu an <laughs> Salih Atari
Ya ben çok oynamamıştım ben. Küçükken arkadaşlar gidiyordu ama ben oynamıyordum çok Atari salonlarına
Honda geldi yine ya.
Gene Honda
gitmedim.
Honda geldi yine.
geldi evet. Honda istiyordun al.
Bu ne kasa oluyor Honda'nın abi?
Hibrit.
J kasa o Opel'deydi değil mi ya?
Bak bu biraz yavaş bro. Bu normale benziyor. Evet.
Abi ne normali ya. Adam ağzımıza sıçtı.
Kalın tekmeyi kullan oğlum.
Oo, vur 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 vur, vur.
Ya onun dikeltilmesi lazım.
Allah'ım bir adım attı.
Tamam işte.
Ya.
Ses niye yok bro?
Az kaldı bak dün.
Sesleri kendimiz mi yapıyordu acaba?
Orospu çocuğu.
Ölecek ölecek ölecek.
Aduket.
Ölecek bir daha yap bir daha yap.
Aduket. Hu, hut
Biliyorum ben onu.
Oo.
quick.
Bir daha uçacak o.
Hut quick. Bak sesleri ben yapıyorum.
Biliyorum onu.
Şu, şu. Bu uzay yolunda da
Bak bak. Aduket. Aduket.
Orospu çocuğu.
bir tane daha.
Siktir git. Amına kodumun çocuğu.
Aduket. Aduket.
Eyvah.
Geliyor. Geliyor. Batlamyus geliyor.
Az kaldı hadi öldü.
Hah.
Bayılttı. Bayılttı.
Oynayacak mı?
Oynayayım hadi. Bir de sen beni sen, sen beni devam et bakayım.
Sıkıntılı yalnız ha. Öh, ne zorlandım ya. Bu hacı zor bu ha.
Yumruk yumruk şuydu değil mi?
Zor modu. Yumruk şu alttakiler tekme yumruk A. Ha?
Göt vurdu ipten.
Göt yaptı. Ha? Ha? Yedirt şöyle bir.
Oo hadi bir daha vur. Bir daha vur.
Tekmeyi keşfedemedim.
Asıl tekme o ha. F'ymiş lan ben onu arıyorum iki saattir ya. Tamam abi A ve F abi buradaki olay. Yumruk yap.
Hadi be.
Onu da yap. A'ya bas öyle yapınca.
Tamam.
Ha? Öldür şunu gözünü seveyim ya hadi. A'ya basacaksın A'ya.
Aduket.
O siktir ipneye bak.
Ha siktir ya. Nereden aldı ya?
Hadi lan lan öldürecek seni. Bir hangisi vurursa ölecek. Yo, Aduket at bir şey yap.
Aduket at.
Atsana oğlum şeri. Allah kahretsin seni.
Oh be.
Oo.
Tamam abi al. Gel şimdi değişelim.
Oğlum onu ben bekledim özellikle lan.
Hacı ben şu ikisini buldum bak. Şu ikisini buldum tamam mı? A ve F abi buradaki olay. Bitti bunlar abi.
Kavramaya çalıştık ya.
Taklığa gel şimdi bak. Ne tak tak atacağım şimdi.
Yenilene kadar mı oynuyorsun bunu?
Tabii.
Blanka sıkıntılı abi.
Kademe kademe zaten güçleniyor ya karşındaki adam. Yakında eler bizi.
Aynen öyle.
Bunların hepsini yenmem mi gerekiyor?
Tabii canım.
Oo çok iyi yaptın onu.
Ateşli gördün mü? Ateşli bir kardeşe benziyorsun sen. O bro iyi geliyor ama.
Bastırarak geliyor. Altılı yedili geliyor.
Ben çok iyi şey üstüyü oynuyorum ya.
Ah yedi.
Oo.
Topu koydu.
Nazar değdirme.
Abi adamın ayağı çok kuvvetli ya. Sana yemiyor ki.
Oo, üstten alttan altılı yedili.
Aduket de atmıyor. Vallahi yiyor. Dayağı yedik ya.
Bitirdi burasını.
Bir hakkı da.
Çözeceğim.
Ben oynayayım mı bir kere?
Var var. Dur dur bunu yensin de kolay bir şey de sana verelim.
Yenmemiz lazım ama. Yenebilirsen tabii.
Zor abi bu. Hacı bunun taktiği neydi? Aduket Aruket abi. Ama onda Aruket zor bunda. Ayla Ayla at. Ayla. Aduket Ayla hacı.
B'desin hala sen.
Ha? Hacı bu Zangief'in taktiği yaptı.
Biraz ya.
Zor abi ya. Vallahi bildiğin zor modu seçmişler ya. Millet çok meşgul etmesinler diye oyunu.
Şerefsize bak ya.
Bu hard modu ha sana söyleyeyim. Tak tak at. Aduket'in tersi F. Aduket'in tersi F yapsana. Heh.
Yok ya çok fena.
Yalan olduk hacı oynayamadık.
Ben mi? Yok canım ben bilmiyorum zaten.
evet yalan olduk.
Öylesine dedim ya siz görünce heves ettim.
Bizi bitirdiler ya.
Bitirdiler bizi be.